Nehir bu son cümleyi düşünüyordu. Birer birer örülecek küçük tuğlalar gibi adım adım ulaşılacak hedefleri gerçekleştirmek çok kolaydı. Kendinde de o gücü bulmuştu. Demek işin sırrı büyük hedeflere ulaşmak için kendine küçük görevler belirleyip onları yerine getirmekti. İşte tam bunu düşünürken aniden hava kararmaya başladı. Nehir ne olduğunu anlamaya çalışıyordu. Efe Nehir'in kolundan tuttu ve dışarıyı gösterdi. Dışarı baktıklarında güneşin batmak üzere olduğunu ve koskoca şehrin yavaş yavaş karanlığa boğulduğunu gördüler. O sırada Efe'nin sesini duydu Nehir çok derinden.
Nehir, Nehirciğim, beni dinlemiyor musun sen? Kaldır şu başını.
Seni dinlemez miyim hiç? Kendime başarabileceğim yeni hedefler koyuyordum.
Yaşasın, işin sırrını öğrendik.
Hadi hep birlikte öğrendiğimiz bu sırrı hayata geçirelim.
Böylelikle öğretmenimizin karşısına çıkmadan önce biraz uygulama yapmış oluruz.
Arkadaşlar, sorunların hedeflerin hepsi çok eğlenceli ve hepsi de çok güzel. Tıpkı arkadaki gibi küçük ama önemli görevler. Peki bu hedeflere ulaşmak için ne yapmalıyız?
O zaman hemen şimdi plan yapmalıyız.
Efe doğru söylüyor. Plan yapmalılar. Önce harçlıklarının ne kadarını biriktireceklerine karar vermeliler. Ve sonra da harçlıklarını alır almaz. Şimdi benim onlara sürpriz hediyem olan kumbaralarını atmalılar.
Hey, yaşasın!
Yaşasın, gıcır gıcır kumbaralarımız oldu.
Peki kumbaralarımıza koymak için daha nerelerden para bulabiliriz?
Bayram harçlığı olabilir mesela.
Yazın limonata satmaya ne dersiniz?
Ben yazın dedemin bahçesinde çalışıp harçlık alıyorum.
Harika, o zaman bu iş büyür. Düşünsenize, bir yılda ne kadar para birikir, o paralarla neler alınmaz. Eğer daha fazla kazanmanın yolunu bulursak hedeflerimiz daha da büyür.
Diyelim ki birkaç yıl para biriktirdik. O kadar parayı ne yapacağız?
Evet, o kadar parayı kumbara alır mı ki?
Biriktirdiğimiz paralarla kumbaralarımız dolunca gidip hepsini bir bankaya yatıracağız arkadaşlar.
Doruk doğru söyledi. Paramız kumbarada kalmamalı. Onu bankaya götürmeli, oradaki abi ve ablalara teslim etmeliyiz. Böylelikle paramız durduğu yerde artmaya başlayacaktır.
Arkadaşlar var ya ben daha neler yaparım o paralarla.
Mesela bir aracı kuruma gider ve ben bir çikolata fabrikasına ortak olmak istiyorum derim.
Ya da altın alırım. Yok, ben aslında ev alırım, ev.
Yavaş ol Nehir, sen bu işler için daha çok küçüksün.
Bakın çocuklar, şimdi size bir şey göstereceğim. Fotoğrafta gördüğünüz kişi şu an 84 yaşında ve dünyanın en zengin adamlarından biri. Ne mi yapmış? Ticaret hayatına 11 yaşında babasının yanında çalışarak başlamış. Okulunu da hiç ihmal etmemiş. Kazanıp biriktirdikleriyle daha 14 yaşındayken küçük bir çiftlik satın almış kendisine. Omaha'nın kahini ile baştaki hikayede anlattığımız Babil'in en zengin adamının bazı ortak yönleri var. Kahin kazandığının bir kısmını kendisi için biriktiriyor ve harcamalarına çok dikkat ediyor. O kadar zengin olmasına rağmen hala eski arabasına biniyor ve hatta arabasını kendi kullanıyor. Hatta biliyor musunuz? Cep telefonu dahi kullanmıyor. Sadece çok önemli ihtiyaçları için parasını harcıyor.
Bir şeyin gerçekten ihtiyacımız olup olmadığını nasıl anlarız?
Anlatayım çocuklar. Perdedeki fotoğrafı görüyor musunuz? Bu arabalardan hangisi daha pahalıdır söyleyin bakalım. Kırmızı renkli olan mı, turuncu renkli olan mı?
Kırmızı.
Aralarında çok büyük bir fiyat farkı var. Aslında her ikisi de bir yerden diğerine gitmek için kullanılıyor. Öyleyse niye daha süslü diye kırmızı olan arabaya dünyanın parasını verelim? Bir şeyi satın almadan önce durup dikkatle düşünmeliyiz. Benim buna gerçekten ihtiyacım var mı? Aynı işe yarayan başka bir şeye sahip miyim diye. Para kazanmak hiç de kolay değil çocuklar. Şimdi soruyorum size, fotoğraftakilerden hangisi istek, hangisi ihtiyaç?
Bundan sonra sadece daha süslü, daha gösterişli diye hiçbir şeyi satın almayacağım.
Haklısın Irmak. Ben de bundan sonra harcamalarıma daha çok dikkat edeceğim.
Dikkatli harcama yapmamız, elimizdeki paraları biriktirmemiz ve yatırıma yönlendirmemiz gerekiyor.
Kısacası paramızı doğru kullanmalıyız arkadaşlar.
Evet, bu bize daha özgür ve daha güzel bir gelecek için gerekli.
Arkadaşlar, bugün çok şey öğrendim. Ama bir tek sorun var. O da belki ilk sormam gereken soruydu. Daha özgür ve daha güzel bir gelecek için varlıklı olmak ne demek? İnsan nasıl gelecekteki özgürlüğünü sağlayacak derecede varlıklı olur?
Doruk çok güzel bir soru sordu. Şimdi ben de size bir soru sorayım. Örneğin fotoğraflarını gördüğünüz Orhan Bey ile Serhat Bey'i karşılaştırın. Orhan Bey musluk tamircisi, Serhat Bey ise büyük bir şirkette satış müdürü. Orhan Bey ayda 3000 lira para kazanıyor. Serhat Bey ise ayda 6000 lira para kazanıyor. Buraya kadar size bu amcalardan hangisi daha varlıklı diye sorsam cevap basit gibi görünüyor. Ama bakın ben ne diyeceğim. Her şey göründüğü gibi olmayabilir. Serhat Bey kazandığı paranın hepsini harcıyor. Oysa Orhan Bey ayda 2000 lira harcayıp her ay 1000 lira biriktiriyor. Bu durumda aradan bir yıl geçtikten sonra başına gelebilecek beklenmedik olaylara karşı kim daha hazır ve kim daha özgür hareket edebilir? Kim daha varlıklı? Orhan Bey değil mi?
Çünkü o bir sene boyunca para biriktirdi ve tam 12 bin lirası var. Eğer parasını yatırıma da yönlendirdiyse daha çok parası bile olabilir.
Arkadaşlar, güzel bir gelecek için neden parayı doğru kullanmamız gerektiğini şimdi daha iyi anladım.
Para bize her attığımız adımda destek olacak bir araçtır.
Arkadaşlar, bu aracı akıllı kullanmalıyız.
Ben şifreyi çözdüm. Ya siz?
Evet, evet, evet.
Arkadaşlar, bize yardım ettiğiniz için size çok teşekkür ederiz. Hadi Efe, yarın öğretmenimize gidip bütün bunları anlatalım.